Bir tokat bir cana mal oluyor. Ne için? Hiç için. Devam edelim. İzmir'de yaşayan otuz yaşındaki Gonca Akdemir daha gergin bir yüze sahip olmak için bıçak altına yattı. İddiasına göre doktor üç kere ameliyat masasına yatırıp yüzünü yara içinde bıraktı. Yüzümde sağlı sollu faça atılmış dikişler var diyen Akdemir yüzünün eski haline gelmesini istiyor.
Benim bu suratımı düzeltin. Hayatıma geri dönmek istiyorum. Gözlerim yamuk oldu. Verdiğim parayı helal etmiyorum. Bu muydu ya benim gibi neşe dolu insan ne hale getirdiniz? Psikolojik kalmadım.
Daha gergin bir yüze sahip olmak için bıçak altına yattı ancak operasyon sonrası kabusu yaşadı.
Bu kadar acının üstüne ne ameliyatım istediğim gibi oldu ne de dikişlerim estetik dikiş oldu. Yüzümde sağlı sollu faça atılmış şekilde dikişler var.
otuz yaşındaki Gonca Akdemir düşük kaşlarından ve yüzündeki kırışıklıklardan oldukça şikayetçiydi ve yüz germe ameliyatı olmaya karar verdi. Genç kadın İzmir'deki doktorları araştırmaya başladı ve özel bir klinikteki doktorla kırk iki bin lirayla anlaştı ve bıçak altına yattı.
Fox Eyes ve mini yüz germe ameliyatı oldum. Fox Eyes'ım orantısız oldu ve mini yüz germe ameliyatım da başarısız oldu.
Ameliyat sonrası her şeyin güzel olacağını düşünüyordu. Ancak komplikasyonlar baş göstermeye başladı. Akdemir'in iddiasına göre üç kez aynı ameliyat masasına yattı. Ancak hepsinin sonu da hüsrandı.
Halime bak, yine acı çekiyorum. Benim suratımı düzeltin, yemek yiyemiyorum. Eve geldiğimde tekrardan dikişlerim patladı. Yanağımla kulağım arasında kocaman bir boşluk oluştu. Beni apar topar tekrar ameliyata aldı. dört saat beni ameliyatta tuttu.
Eli yüzü yara içinde kaldı, hatta iltihap bile kaptı. Operasyonun üzerinden beş ay geçti ancak kulak kenarındaki ve şakaktaki derin dikiş izleri hala kapanmadı ve yaralar da çıkmaya devam ediyor.
Yüzümde hala iyileşmeyen yaralar var. Dikişlerim faça denilecek şekilde.
İddiaya göre onu bu hale getiren doktorla görüşmek istedi ancak tehditlere maruz kaldı.
Sinirlenerek tehdit etti. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sana sıkıntı yaratırım. Bak işte sen benim canımı çok sıkıyorsun gibi tehditler etti.
Gonca Akdemir'in şikayeti üzerine ödediği kırk iki bin lira klinik tarafından iade edildi. Artarda başarısız ameliyat eden doktorun da işine son verildi. Ama Gonca Akdemir bu işin peşini bırakmayacak. Konuyu mahkemeye taşıdı.
Şu an hakkımı aramak istiyorum, mağdurum.